Almıyor poşeti.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Gemlik'teyiz.
Gemlik'te.
Balık tutacağız.
Çapari tekne avı. Tekne balık avı.
Altın ha?
Aynen.
Zafer bizimdir.
Savaşa mı gidiyorsunuz? Balığa mı belli değil ya. Evet geldik.
Aldın sportunu arabada mı kaldı?
Evet. Biraz aldık. Bakalım. Evet. Sertaç.
Videodan çekiniyorlar herhalde. Sen video açınca.
Balık gelmez oldu video açınca.
Geliyor.
Vuruyor işte. Geliyor mu?
Geliyor. Uçtu lan.
Allah kahretmesin.
Hayda. Aa, yeni almış.
Var mı? Siz öyle tıkınmaya geldiniz herhalde.
<laughs> Aynen yok.
<laughs> Yok mu? Aldın mı Yusuf abi?
Aldım.
Bekliyoruz. Var mı?
Yok.
Vay be. Ne geliyor?
İzmarit.
Ne geliyor? İzmarit Spor. Ne? Seni çekeceğiz diye telefon gidiyordu.
Aman aman.
Aldı Yusuf abi. Ne aldı?
Vay Yusuf abi.
Sağlam bir şey geliyor diyorsun.
Yusuf abi sağlam bir olta çekti yanına.
Sağlam bir şey çekiyor. Sağlam bir olta çekti.
Sağlam olta.
Kim bu?
Yusuf abi sadece sen çek.
Zaten dışarıda.
Yapma yapma öyle. Çek çek.
He?
Ne aldı be?
Şeyler geldi.
Yeni de attırdı bak ya. Bir koydu.
Video mu çekiyorsun?
Hasılat. Evet.
Mustafa'cığım, bize vermiş olduğun emeklerden dolayı sana çok teşekkür ediyoruz.
Sen de. Ben teşekkür ederim.
Sayende Marmara Denizi'ni kuruttuk ama.
Evet.
Balık. Balık yemeği değilse balık tutmayı öğrettik.
Evet, teşekkür ederiz.
Tuttuğumuz balıkları da çekebiliriz.
Verdiğiniz hizmetlerden dolayı. Bir tekne turuyla balık tutma zevkini bize de yaşattınız. Teşekkür ederiz. Sonra
Gelmediler.
Araba konusunda diyor. İnanmaz değil mi diyor.
e, yemiştir hadi inandım.
Vallahi öyle diyor. Biz diyor.
Paketi maketi bilmem ne dediler.
Aynen.
Aynen. Onlar yemiş ama.
Evet. Seni yemişler bak, haberin olsun. Evet Yusuf abi.
Biz de onlara göre pazarlık yapıyoruz adamlar. Şimdi birisi daha geldi. Hangisi ki?
Gelmeyecek herhalde.
Bilmiyorum.
Gelmedi.
Aldım be.
Aha çupra geldi.
Gözlere bak gözlere ya.
Bir buçuk kiloluk yüzde kırk milyon.
Ne kadar?
Maksat muhabbet abi.
Evet Mustafa Bey bakalım. <laughs> Bakalım.
Abi görüyorsun.
Tebrik ederim.
Anlatmaya gerek yok.
Duba yok, çapa yok, olta yok.
Aynen.
Nereden geliyor bu balıklar?
Olta yok. Elimle.
<laughs>
Elimle yakaladım.